Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle koronavirüs dışarıdayken evde yapabileceğiniz şeyler, yani sıkılmamanız için yapabileceğiniz yedi kuralı size derledim bugün. Bugün daha çok bir oyun videosu değil, biraz daha şey videosu çekeceğim. Bakalım ne yapabiliyormuşuz. Şimdi birinci adımla başlayalım. Birinci adımımız, e, bu biraz daha çocuklara göre hitap edilen bir şey. Oyuncak oynayabilirsiniz. Mesela e, erkekler genelde futbol oynar. Ben evde futbol oynuyorum. Tabii bu topla değil. Genelde bu topla oynuyorum da bilmiyorum. Oynuyorum. Ondan sonra kardeşimin evi var. Onlarla oynayabilirsiniz. Tabii küçükseniz. Ben oyun oyuncak oynamıyorum artık da. Yine de olsun. Birinci kural böyleydi ve bu arada oyun oynarken de zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız bazen. İkinci kuralımıza geldiğimizde, ikinci kuralımızda telefona bakabilirsiniz. Telefona bakarsanız mesela benim telefonum yok ama tabletim var. Var ama telefonum var ama biraz şey, biraz <laughs> gittikçe uzaklaştım bu arada. Neyse, kadrajda görünmek için yaptım. Tablete bakabilirsiniz, telefona bakabilirsiniz, oyun oynayabilirsiniz. Oyun önerilerim var size. Şimdi onları söyleyeceğim. P U B G'nin kendisi, P U B G Lite, Call of Duty, ondan sonra Soccer Star, Soccer Stars, işte diğer futbol oyunları, Dream League'dir, e, FIFA Mobile, P E S Mobile, onları oynayabilirsiniz. Tavsiyem böyle. Tabletle oynayabilirsiniz. Evdeyken sıkılmamak için. Şimdi ve üçüncü kuralımız, sevdiğiniz kişileri görüntülü arayabilirsiniz. Bir dakika. Bu da telefonla oynamak olarak geçmiyor mu diye soracaksınız. Evet, geçtiği doğru ama şöyle geçiyor. Ee, telefondan arıyorsunuz, konuşuyorsunuz ama telefonla, e, telefona bakabilirsiniz dediğimde de ikinci kuralda da şöyle, telefonla oyun oynuyorsunuz, konuşmuyorsunuz. Bazı konuşturma gereken oyunlar var ama onlar da çok sayılmaz herhalde. Ondan sonra üçüncü kuralımız da bitti. Şey, sevdiğiniz kişileri arayabilirsiniz. Mesela ben kuzenimi arıyorum şu sıralar çok. Ondan sonra Arkadaşlarınızı arayabilirsiniz Instagram'dan, WhatsApp'tan, telefonunuz varsa. Ee, benim tabletim var, o yüzden Instagram'dan arıyorum. Öyle ve artık dördüncü kuralımıza geçelim isterseniz. Arkadaşlar dördüncü kuralımız, hiç unutmayın ee, bunu. Köpeği olan kişiler, burada kimin köpeği varsa ki hiç kimsenin yoktur diye düşünüyorum. Bunu niye koydum ben de bilmiyorum. Ama bu da olabilir. Köpekle oynayabilirsiniz köpeğiniz varsa. Köpeğiniz varsa köpeğinizi kesinlikle oyun oynayabilirsiniz. Ve eğer köpek sahiplenecekseniz en çok sahiplenecek köpek olarak bilmiyorum. Bilmiyorum yani, kısacası bilmiyorum. Ama neyse. Bizim kokarımız var. Kokarı sahiplenmiştik. Kokar'la oynuyorum. İşte şansla oynuyorum. Adı şans. Şansla oynuyorum. Ee, sıkılmıyorum evde. Ondan sonra şansla oynuyorum. Oyuncak oynuyorum. Bazen telefona genellikle bakıyorum. Sevdiğim kişileri arayarak konuşuyorum ki eğleneyim diye. Köpeğime bakıyorum. Seviyorum. Öyle şeyler yapıyorum arkadaşlar. Ee, şimdi beşinci kurala geçersek, dördüncü kural da bitti. Beşinci kurala geçersek, yani kural değil aslında. Ama siz bunları yaparsanız sıkılmazsınız diye umuyorum ben. Şöyle duracağım bundan sonra. Böyle video çekeceğim. Neyse. Ondan sonra e, beşinci kuralımız, hep böyle oraya bakıyorum çünkü ne bileyim unutmamak için kağıda yazdım gibi duruyor ama hayır. <gasps> Orada kağıt yok. Bir tanesi çok karma karışık olduğu için onu yazmıştım. O kadar, gerisi hep orada değil. Bir tanesi orada. Devam ediyoruz. Beşinci kuralımız kesinlikle ama kesinlikle bu tatil aslında çok tatile tatil değil çocuklar için. Çünkü uzaktan eğitim ve uzaktan eğitimde televizyondan izledikten sonra E B A'dan ödevler geliyor. E B A'dan ödev yaptıktan sonra da şey yapıyorsunuz. Test çözüyorsunuz. Ben aynen öyleyim. Tabi bugün test çözmeyi unuttum. Olsun. Ee, yarın çözerim. Yarın cumartesi olmasına rağmen ben aksattığım için bugün yarın çözeceğim. Ondan sonra bir iki şey ders çalışın. Bu bir tatil değil. Uzaktan eğitim çocuklar için. Ne bileyim, büyükler için de belki tatil <laughs> değildir. Mesela babam işe gidiyor. Annem evde ama yani öyle. Ve beşinci kuralımızı da arkada bırakıyoruz. Görüşürüz. Beşinci kural görüşürüz. Şimdi yeni bir kural, altıncı kurala geçiyoruz. Altıncı kural, kur, kuralda kitap okuyabilirsiniz. Kitap okumak her zaman yararlıdır. Mesela ben e, daha, daha demin değil, E, Abartma Tozu diye bir kitap var Şermin Yaşar'ın. Ha, size kitap da önereceğim. Şermin Yaşar'ın e, kitabı var. Onu alıp okuyabilirsiniz, Abartma Tozu diye. Ben bir gecede bitirdim. Çok güzeldi. Bir gecede bitirdim. Tabii herkesin bünyesi benim kadar güçlü olamaz. O yüzden ben geceleri geç yatabiliyorum. Abartma Tozu'nu okuyorum. Ondan sonra yedinci kuru... Ah, heh, dur daha kitap okumakla alakalı bir şeyler yapacağım. Ee, bu arada kitap okuyun ve beyin e, zindanını genişletin. Neden beyin zindanı dedim bilmiyorum. Ona bir şey deniyordu da şimdi unuttum. Ondan sonra altıncı kuralı da el sallıyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz çılgınlarcasına sallıyoruz. Şimdi ay yedi heh, konuşamadım. Yedinci kural ve zaman çabuk. Beliz dur.
Video çekiyor.
Ondan sonra arkadaşlar devam ediyoruz. O bir şey değildi. Ondan sonra yedinci ve zamanın çabuk geçmesi için benim de yaptığım genellikle bir şey. Yani bu niye yapılmasın ki zaten? Bu niye yapılmasın ki zaten? Ee, bunun yapılması normal çünkü arkadaşlar bunu yapan kişiler genelde şey yapıyor ve zamanın çabuk geçmesi için uyuyabilirsiniz. Ki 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 biz ben bazen on ikide kalkıyorum. Bayağı sıyla uyuyorum. Olsun. Zaten dengeli beslenmek önemli bu koronavirüste. Ve dengeli beslenmek, bol sıvı tüketmek ve bol bol uyumak demişlerdi galiba. Gözüm niye mor gibi gözüküyor bilmiyorum. Karıncalanıyor ekran gibi duruyor. Burada olsun. Yedinci ve zamanın çabuk geçmesi için uyuyalım. Ve benim kurallarım bu kadardı. Kural demeyelim. Yani e, evde kaldığınız sürece sıkılmamanız için yapılabilecek bazı e, şeyleri sundum size. E, <coughs> bazı şeyler sundum. Şimdiki kuralımız ise şimdiki kuralımız ise değil. Kural bitti. Ama bu gerçekten kural. Bu kural çok önemli. Ee, bol bol evini, elinizi e, yıkayın, banyo yapın düzenli olarak. Bu arada yani öyle yapın. Görüşürüz. Bye. Bye.